Tamam, sağ ol.
Efendim?
Şimdi kim çağırdı da gittin Saniye Hanım? Geçen sefer tanımadığın bir adamın verdiği notla, biraz merakla, biraz da korkuyla gelmiştin. Ben çağırdım. Şimdi kim çağırdı seni?
Kimse çağırmadı.
Biliyorum. Vicdanının kınayan sesi çağırdı. Evine dön Saniye Hanım. Geçmişte kalan günahlarının hesabı açıkken yenilerine ekleme.
Ne demek istiyorsun? Açık açık söyle.
Kapına gelmiş bir çareye yüz çevirme ki. Sen şimdi dinlen. İyice bir istirahat et. Senden çok işimiz olacak.
Fikret abiyi görmem lazım.
Bekleyin, haber vereyim. Fikret abi, Vedat Bey geldi. Sizi görmek istiyormuş.
Duydum, duydum. Gönder içeriye de karnının ağrısı neymiş öğrenelim. Hoş geldin diyeceğim ama pek de hoş gelmedin. Ne oldu?
Olan biten her şeyden haberin vardır senin abi.
E doğru. Biraz vardır. Ama bir de senden dinleyelim.
Eğer şu kemençeyle uğraşmayı bırakırsan anlatacağım.
E az kaldı. Hem bu bittiğinde, çalmaya başladığında bir tek onun sesi duyulacak. Her şey değişecek. Herkes susacak. Bir tek o konuşacak. Az bir işim kaldı. Otur bir çay iç. Hararetini alır. Şu velayet işinin peşini bıraktın değil mi?
Sen öyle dedin. Bütün yasal haklar bende olmasına rağmen kıpırdamadım.
Kırk yılın başı bir sözümü dinledin ha. E anlat bakalım.
Aa Şamil. Ya bana bir çay ver ya, ağzım dilim kurudu. Çay içer misin?
Yok abi, istemiyorum.
Kahve? Kahve yaptırayım sana, nasıl istersin?
Kahve de istemiyorum, çay da istemiyorum.
Geldim başıma dikildin. Ben de kemençeyle uğraşmaya devam ettim. Geldim karşına oturdum. Çay dedim, kahve dedim. Ben sana bir şey anlatmaya çalıştım da anlamadın. Sen beklemeyi bilmiyorsun evlat. Boş boş oturup kemençe teli gibi geriysin böyle kendini. Oysa beklemek hazırlık etmektir. Anlayacağın günü bekliyorum. Bak, ben bekliyorum, görüyor musun?
Konu bekleyecek bir konu değil abi.
Aa, tabii mutlaka. De bakalım.
Rüstem hapisten kaçmış.
Rüstem. Ha, şu senin günah keçilerinin başı.
Abi herif Tahir'in elinde galiba ya da bir şekilde bağlantıları var. Yani iki saat arayla ikisinin de aynı şeyleri söylemesi bir tuhaf.
Ne dediğini pek anlamadım da. Muhtemelen de pek önemli değil. Ee, netice?
Netice? Bu herifin saklandığı yeri bulmam lazım. O konuşmadan onu susturmam lazım.
Evlat, çok yanlış yaparsın evlat. Birincisi, Rüstem Tahir'in elinde olsaydı bu iş çoktan patlak verirdi. Vermediğine göre orada değil. Bu seni arayıp para sızdırmaya çalışacaktır belki. Arar mutlaka.
Aradı zaten.
Öyle mi? Ne dedi?
Para pul bir şey demedi. Sözünü tutmadın dedi. Kapattı.
Aa, bak bu kötü. Bu çok kötü. Para pul işleri olsaydı bir şekilde halledilirdi ama... belli ki adam kendine göre bir kan davası edinmiş. Ah be evlat. Ben sana ne dedim? Hı? Ne dedim ben sana? Sözünü tut dedim. Düşmanın dahi olsa verdiğin sözü tutacaksın.
Misal, bana da söz verdin. Hoplayıp zıplamadan önce bana danışacaktın. Ne yaptın? Yapmadın. Ama ben hukukumuza dayanıp göz yumayırım. Ama elin adamı göz yumaymış. Ha? Sen bana verdiğin sözü tut. Ben de sana yardım edeceğime dair verdiğim sözü tutayım. Şimdi başka bir şey yoksa ben şu kemençeyi bitireyim. Daha tellerini gereceğim. Uğurlar olsun.
Senden haber bekliyorum.
Sen uslu dur. Kalelere bulaşma. Bekle.